Soruda bize fx fonksiyonunun birim fonksiyon olduğunu söylemiş ve şu şekilde bir eşitlik vermiş. Buna göre a artı b artı c toplamı nedir diye soruluyor. Şimdi öncelikle birim fonksiyonu hatırlayalım. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x'ti. Yani aslında içeriye ne yazarsanız dışarıya aynısını gönderiyordu değil mi? O halde f birim fonksiyonsa fx eksi üç de nedir? İçeridekinin aynısıdır. Yani x eksi üçtür. Eksi c artı bir. Buradan kime eşit olmuş oldu? A artı iki tane x kare artı iki b eksi beş tane x eşit olmuş oldu. Şimdi hemen katsayıları eşitleyelim. Yani şimdi burada bakın x karenin başında ne var? A artı iki var. Bu tarafta x kare var mı? Yok. O zaman bunun eşit olması için bu katsayının ne olması lazım? sıfır. Bu iki tarafın birbirine eşit olması için. Şimdi burada x'in başında ne var? Dikkat ederseniz iki b eksi beş var. Eşittir. Burada x'in başında ne var? Hemen ona bakalım. bir var değil mi gizli? Bu da bire eşit olmuş oldu. Buradan da b ne oldu? üç. Hemen bakıyorum. Buradaki sabitim ne? Aslında bu artı sıfır var. Hemen sıfır eşittir. Bu tarafta sabit olarak ne var dikkat ederseniz? Eksi iki eksi c var. Buradan da c ne gelmiş oldu? Eksi iki gelmiş oldu. Şimdi bakalım a artı b artı c'ye biz ne bulmuştuk? A'yı ne bulduk? Eksi iki bulduk değil mi? Bu katsayı sıfıra eşitse a'mız eksi iki idi. Onu da yazalım. Hemen devam edelim. B'yi ne bulduk? üç. C'yi ne bulduk? Eksi iki. Buradan da toplama işlemini yaparsak aradığımız cevap eksi birdir. Soruda bize pozitif reel sayılarda tanımlı f fonksiyonu birim fonksiyon olduğunu söylüyor. Ve şu şekilde bir eşitlik vermiş. Fx artı birin ax kare artı bx artı c bölü x artı üçe eşit olduğunu söylüyor. Ve soruda bizden f a artı b eksi c'yi istiyor. Şimdi bakın şurada diyor ki f fonksiyonu birim fonksiyonu. Hemen birim fonksiyonu hatırlayalım. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x'ti. Yani içeriye ne yazarsanız dışarıya aynısını gönderiyordu. Şimdi devam edelim o halde. Fx artı bir diyor. Bakın fx birim fonksiyonsa fx artı bir ne olur o zaman? İçerideki x artı biri aynen dışarıya çıkartır. Yani x artı bir eşit olur. Eşit oldu ax kare artı bx artı c bölü x artı üçe. Şimdi hemen burada içler dışlar çarpımı yapalım. X artı bir ile x artı üçü çarpalım. Ne olur? X kare, bakın çarptık. X ile x'i x kare artı üç x artı biri çarpalım şimdi. Artı x artı üç eşittir ax kare artı bx artı c olmuş oldu. Şimdi devam edersek buradan x kare artı dört x artı üç kime eşit olmuş oldu? Ax kare artı bx artı c'ye eşit olmuş oldu. Şimdi hemen terim terime eşitleme yapalım. Yani burada bakın x karenin başında ne var? Onu da maviyle gösterelim. Burada x karenin başında bir var. Burada ne var? A var. Eşit olması için a o halde bir.
Aynı şekilde burada x'in başında dört var, burada b var. O halde b eşittir dört. Burada sabit olarak üç var, burada da c var. Yani c dediğimde ne? üç. Şimdi hemen bunları yerine yazalım. A yerine bir yazdım. Artı B yerine dört yazdım. C yerine de üç yazdım. Şimdi soru bizden neyi istiyormuş o halde? f ikiyi. E, fx de birim fonksiyondu. E, dikkat ederseniz f iki de neye eşit olmuş olur? ikiye. Reel sayılarda tanımlı f fonksiyonunun birim fonksiyon olduğu verilmiş ve aşağıda da bir eşitlik verilmiş gördüğünüz gibi. Buna göre diyor f m çarpı n nedir diye soruluyor. Şimdi öncelikle hemen birim fonksiyonu hatırlayalım. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x olan fonksiyondu değil mi? Yani içeriye ne yazarsanız aynısıydı. Örneğin f bir milyon bir milyondu. F yedi yedi idi. Fx eksi beş x eksi beşti gibi. O halde hemen bu bilgilerimizi soruda kullanalım. Bakın ne diyor? Fx eksi iki diyor. E, fx de birim fonksiyon. Hemen bunun eşiti nedir o halde? X eksi ikidir. Yani birim fonksiyon içeride yazılanı aynen dışarıya çıkartır aslında. Devam edelim. Burası da ne oldu? M eksi iki tane x. Buraya bir şey yapamadık. Peki gene f x artı iki demiş. O da ne diye fx artı ikinin eşiti x artı ikidir. Yani beş çarpı x artı iki eksi dört çarpı fn diyor. Fn de dışarıya ne diye çıkar? Yani eşiti nedir fn'in? N'dir değil mi? O zaman ne oldu o da? dört n olmuş oldu. Şimdi bakalım. Öncelikle ifadeyi biraz düzenleyelim. X eksi iki eşittir. Buradan mx eksi iki x artı beş x artı on eksi dört n olmuş oldu. Hemen devam edelim. X eksi iki eşittir. Şimdi x'leri bir yerde toplayalım. Ne oldu bakın? M eksi iki artı beş. Toplarsanız ne oldu? M artı üç. Sabitimiz ne? on eksi dört n. E şimdi hemen terim terime eşitleyelim. Burada x'in başında aslında burada ne var? bir tane x. Burada ne var? M artı üç. Yani bir eşittir. Hemen ne oldu? M artı üç oldu. Hemen buradan da m eşittir eksi ikiyi bulduk. Hemen sabitleri eşitleyelim. Burada sabit ne var? Eksi iki. Burada ne var? on eksi dört n var. Hemen burada da dört n'i karşıya atalım. Eksi dört n'i artı dört n olarak geçsin. Ne olmuş oldu yani? on iki. N'i de ne bulduk? üç. Soru bizden neyi istiyordu? F m çarpı n. M çarpı n'ye dikkat ederseniz ne oldu? Eksi iki ile üçü çarparsanız eksi altı. E, birim fonksiyonda fx. F eksi altının da eşiti nedir? Aynen dışarıya çıkıyordu değil mi buradaki? Ne oldu yani? Eksi altı olmuş oldu. Ya da şurada da zaten x yerine eksi altı yazabilirsiniz. Soruda bize f artı gx'in birim fonksiyon olduğu söylenmiş ve buna göre a artı b toplamı nedir diyor. Şimdi hemen fonksiyonlardaki işlemler bilgimi kullanayım. F artı gx'i ben nasıl ifade edebilirim? Fx artı gx şeklinde ifade edebilirim. Hemen yazalım. Fx dediğim ne? Onu iki x artı a olarak vermiş.
Devam ediyorum. Gx'i de ne demiş? Bx eksi dört demiş. Hemen bu da neymiş? F artı g x'miş. Şimdi diyor ki bize sorunun başında da söyledik zaten. F artı gx dedi birim fonksiyon dedi. E birim fonksiyon neydi? X'ti değil mi? Hemen bunun eşiti o zaman ne oldu? X olmuş oldu. Devam edersek buradan şu arada artı var bu arada. Hemen bunu da x parantezine alırsak ne oldu? iki artı b tane x artı a eksi dört oldu. Şimdi hemen terim terime eşitleme yapalım. Şimdi buradaki x'in başında dikkat ederseniz burası bir x değil mi? Burada ne var x'in başında? iki artı b var. O halde bir eşittir iki artı b'dir. Devam edecek olursak burada sabit aslında x artı sıfır bu değil mi? Burada ne var sabit? A eksi dört. sıfır eşittir de ne oldu? A eksi dört olmuş oldu. Şimdi devam edersek buradan b ne geldi? Eksi bir geldi. A'da ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. O halde A artı B toplamımız kaçtır? üçtür. Soruda bize fx fonksiyonunun birim fonksiyonu olduğu verilmiş. Öncelikle hemen birim fonksiyonu bir hatırlayalım. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x olan fonksiyondu. Yani ne yazarsanız size görüntü olarak aynısını veriyordu. Örneğin f dört dörttü, f yedi yedi idi, f yedi x eksi beş yedi x eksi beşti değil mi? Yani o zaman biz de şimdi bu bilgimizi soruda kullanalım. Burada ne var? F t artı bir var. E, f birim fonksiyonsa bunun eşiti nedir? T artı birdir direkt değil mi? O zaman hemen orayı biraz düzenlersek ne oldu? üç t bakın eksi t eksi bir değil mi? O eksi içeriye dağılacak. Ne kalacak yani? iki t eksi bir olacak. Bu da kime eşitmiş? T kare eksi dörde. E tekrar f birim fonksiyon. F iki t eksi bir için ne söyleyebiliriz o zaman? Hemen içerideki neyse aynen yaz dışarıya. Yani iki t eksi bir diyebiliriz. Çünkü birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x'ti. Yani buradaki x aynen burada da yazılıyordu. Bu da ne oldu şimdi? T kare eksi dört oldu. Hemen bu eşitliği çözelim. T kare. Şimdi şunu karşıya attık. Eksi iki t. Eksi biri de karşıya artı bir olarak geçirdik. Eksi üç eşittir sıfır oldu. Şimdi bu da nedir? Çarpanları ayırırsak t eksi üç çarpı t artı birdir. Yani bizim aradığımız t ya üçmüş ya da eksi birmiş. Peki soru bize ne diyor? Bakın t'nin alabileceği en büyük değer. En büyük değer de kaç olmuş olur o zaman? üç. Soruda bize diyor ki A elemanları pozitif tam sayılar olan bir kümedir diyor. F A'dan A'ya biçiminde tanımlanan f fonksiyonunun da birim fonksiyon olduğunu vermiş. Hemen birim fonksiyonu bir hatırlayalım. Birim fonksiyon neydi? Fx eşittir x koşulunu sağlayan fonksiyondu. O halde bize verilen eşitsizlikte hemen fx yerine ne yazalım biz? X yazalım. Ne olmuş oldu buradan? üç küçük eşit iki x küçük on iki olmuş oldu. Şimdi her tarafı da bir bölü iki ile çarpalım. üç bölü iki küçük eşittir x küçük altı olmuş oldu. Şimdi bakın bize bu uyarı veriyor. Diyor ki A'nın elemanları pozitif tam sayılar olan bir küme. O halde bu aralıktaki pozitif tam sayılar neler? Hemen onlara bakalım. iki, üç, dört, beş.
Yani şimdi A'nın elemanları bu iki, üç, dört, beş kümesinin elemanlarından gelmeli. Peki biz bu iki, üç, dört, beş yardımıyla kaç farklı küme üretebiliriz? Aslında bunun alt küme sayısı kadar küme üretebiliriz, değil mi? Peki n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı neydi? iki üzeri n'di. Yani buradan iki üzeri dört tane farklı küme oluştururuz. Ama şimdi dikkat edin ne diyor? Elemanları pozitif tam sayılar olan. Şimdi bu on altı tane alt kümeden bir tanesi ne? Boş küme. E boş kümenin içinde pozitif tam sayı olmayacağına göre bu işimize yaramaz. Yani biz on beş tane A kümesi oluşturabiliriz. Mesela örnek verelim. üç dört olabilir, iki üç beş olabilir, üç dört beş olabilir gibi gibi gibi. Şimdi soruda bize diyor ki bu koşulu sağlayan kaç farklı f yazacağız ve f de birim fonksiyonu olacağız, olacakmış. Şimdi şunu söyleyebiliriz bakın. Kaç tane farklı A kümesi oluşturabiliyorsanız o kadar tane de farklı birim fonksiyon oluşturursunuz. Neden? Birkaç örnekte gösterelim. Örneğin A kümesi ne olsun mesela? iki dört beş olsun. Şimdi sizin bu şekilde A'dan A'ya tanımlayacağınız birim fonksiyon bir tanedir. Neden? Çünkü birim fonksiyon ne yapıyordu? Kendisiyle eşliyordu. Şimdi hemen bakın iki, dört, beş. Dikkat ederseniz iki ikiye gidecek, dört dörde, beş beşe gidecek. Buradan bir tane bulacaksınız. Mesela değiştirelim. A ne olmuş olsun? Tek eleman üç olmuş olsun. Bu sefer oluşturacağınız gene bir tane birim fonksiyondur. Bakın. O da ne oldu? üç, üç. Hemen şu şekilde devam ederseniz buradan da bir tane oldu değil mi? Kendisiyle eşledi. O halde şunu söyleyebiliyormuşuz. Biz kaç tane alt kümesi oluşturabiliyorsak, kaç tane A kümesi oluşturabiliyorsak o kadar tane farklı birim fonksiyon yazabiliyormuşuz. Peki kaç tane A oluşturduk? on beş. O halde aradığımız cevap on beştir.